1001 Yemek Tarifi mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle pratik, kolay, az malzemeli patates mücveri yapalım. Tarifimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Malzemeler: 2 adet orta boy rendelenmiş patates, 1 çay bardağı rendelenmiş kaşar peyniri, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı un, tuz, karabiber, pul biber. Öncelikle mücver yaparken rendelediğimiz sebzenin suyunu çok güzel sıkmamız gerekiyor. Biliyorsunuz ki mücver bir tekniğin adı. Rendelenmiş sebzenin suyunun güzelce sıkıldıktan sonra un ve yumurtayla buluşması. Biz de şimdi patateslerimizin suyunu elimizle şöyle sıkalım. Fazla suyu mutlaka alalım ki çok fazla un koymak zorunda kalmayalım. Evet, suyunu sıktığımız patateslerimizin üzerine 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı un, tuz, karabiber ve pul biberini ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Bu aşamada rendelediğimiz kaşar peynirini de içine döküyoruz ve tekrar bütün patateslerle birleşmesini sağlıyoruz. Sıvı yağımızı koyuyoruz arkadaşlar. Kontrollü koyalım önce. Mücver yağı sever. O yüzden önce birer yemek kaşığı, ikişer yemek kaşığı olarak başlayalım. Sonraki aşamalarda yağ ilave etmemiz gerekebilir. Yağın ısınmasını bekleyelim. Yağımız ısınınca şöyle bir yemek kaşığı kadar mücverimizi tavamıza alıyoruz. Ve her yerine bastırarak sıkıştırıyoruz. Şöyle yapalım. Ve kızarmasını bekliyoruz. Evet, bir tarafı kızarmaya başladı. Dikkatli bir şekilde diğer tarafını çeviriyoruz. Bir tane daha atalım. Yine aynı şekilde bir yemek kaşığı kadar mücverimizi kenarlarından bastırarak birleştiriyoruz, sıkılaştırıyoruz. Şimdi ilk attığımız mücverimizi Kontrol edelim. Kızarmış alabiliriz. Şöyle fazla yağsını alalım ve tabağımıza koyalım. Havlu kağıt sererseniz fazla yağını da çekmiş olur. Şimdi tavadaki diğer mücverimizi çevirelim arkadaşlar. Görüyorsunuz, hızlıca su salıyor mücver. O yüzden şöyle hemen hemen pişirelim. O sulu kısmından almamaya çalışalım. Evet, bu da pişti, kızardı. Bunu da çevirelim artık. Patateslerimiz bitene kadar bu işlemi uyguluyoruz. İsterseniz daha büyük bir tavada, daha büyük boylarda yapabilirsiniz. Ben porsiyonluk yaptım. Mücver kahvaltı sofralarına çok yakışıyor. İsterseniz et yemeklerinin yanında da servis edebilirsiniz. Son mücverimizi de tavamızdan alalım. Ve mis gibi mücverlerimizi servis etmek için hazırlayalım. Patates mücverimiz hazır. Tarifimizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize afiyet olsun.